Fizikten nefret ediyorsunuz değil mi? Kuvvet ne iğrenç bir konu. Ulan fizik ne bela bir derstir diyorsunuz. Sizlere her zaman belirli şeyleri biliyormuşsunuz gibi anlatımlar yapıldı. Öğrenemediğinizi düşündünüz. Ben asla fizik yapamam dediniz. Dolayısıyla da fizikten nefret ettiniz. Nefret ettiğiniz bir derse çalışmadınız. Böylece bu ders sizin için imkansız hale geldi. Ben zaten Milli Eğitim'de 14 yıl çalışırken her girdiğim sınıfta bu nefreti gördüm ve dedim ki fizik aslında böyle nefret edilecek bir ders değil. Mantığıyla anlatıldığı zaman en sevdiğiniz ders haline gelebilir. Benim TYT ve AYT kamplarımın altındaki yorumlara bakın arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Fizik öğrenemediğini düşünen yüz binlerce öğrencimi ben AYT'de ve TYT'de full yaptırabilecek noktaya getirdim. En temele inerek anlatımlarımı yaptım. Onlar da benim söylediklerimi yaptılar. Verdiğim ödevleri yaptılar. Beraber biz o fiziği fullledik. Ben Şırnak Uludere'de göreve başladığımda da buydu. Bursa Anadolu Kız Lisesi'nde de buydu. Bunlar benim çocuklarım olabilirdi. Şöyle bir öğretmeni olmasını isterdim. İşte öyle bir öğretmen olmak için uğraştım. Söylediğim şeyleri not alırsan, bu soruyu sen çöz dediğimde sen çözersen, sen de göreceksin ki fizik öyle yapılamayacak kadar zor bir ders değil.